Herkese merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bayram.
Ben Faruk.
Rümeysa.
Bugün sizlerle birlikte BEAN BOOZLED acı şekerleme, yani böyle içinde farklı farklı içerikler var. Karışık meyveler veya kokuşmuş çorap, limon veya çimen, patlamış mısır veya bozuk yumurta, şeftali veya kusmuk, çikolata veya köpek maması, armut veya kusmuk, Hindistan cevizi veya ıslak mendil, yaban mersini veya diş macunu var içlerinde.
Bu saydıkları aynı renkte mesela, onu seçemiyorsunuz artık. Yiyorsunuz hangi renk çıktıysa. Bir çarkı var, onu çevireceğiz. Artık kime ne çıkarsa.
Şöyle çarkı var arkadaşlar, göstermek gerekiyorsa.
Kameraya gösterir misin?
Bunu ortaya koyacağız artık.
Şekerler karışık böyle.
Sıra sıra hepimiz deneyeceğiz. 5 tur yapacağız kendi aramızda.
Arkadaşlar bu arada iğrenç kokuyor. Bildiğiniz kusmuk.
Bir şey gerçekten full kusmuk kokuyor.
Koklar mısın?
Ben koklamayacağım. Bana sakın koklatma.
Oy, çok iğrenç kokuyor. Baya kötü.
Yapacak bir şey yok.
O zaman taş kağıt makas yapın birlikte.
Neyse arkadaşlar biz ne bedeller ödedik.
Kimin ilk başlayacağını kararlaştıralım.
Tamam, olur, bana uyar.
Tamam. Faruk sonradan yapıyor bu arada. Bir saniye arkadaşlar.
Bir taş kağıt.
Isınmak.
Hadi.
Isınmak. Başla Rümeysa.
Başla Rümeysa.
Çevir.
Ben tutacağım, sen vur.
Buraya vurayım mı?
Fark etmez.
Yani.
Vuramadım.
<laughs>
Aptal ya. Ne bu?
Oku bakalım ne gelmiş. Şu geldi.
Tamam işte, kokmuş çorap veya karışık meyve. Aynen.
Üzerinde leke olanlar
Leke
Aa
şuralardan.
olanlar.
şu.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam ya aldım. Ya bunu alayım ben.
Kokmuş çorap.
Hepsini eline vurma da
Hepsini eline vurma da bir zahmet.
Ne olacak?
biz de yiyeceğiz hani.
Korona var. Pandemi kurallarına uygun koşullarda çekilmişti.
Tabii tabii.
Evet.
Aynen.
Aa ben bunu yemem.
<laughs> Daha yemedim bile o da, daha tadına bile bakmadın.
Aldım bir kere artık Rümeysa.
Kusmuk kokuyor bu.
Abicim yer misin?
Bana ne? Tadına bile bakmadın.
Alışıksındır.
At ağzına.
Kusmuk değil bu arada, o kokmuş çorap.
At ağzına.
Ama yemin ederim kusmuk kokuyor.
Bana ne? Hadi.
Tamam da bu kokmuş çorap ama.
Aa, senin mi bekleyeceğiz?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Düşün ki Rümeysa benim çorabımın içinde geziyor.
Ya
<laughs>
Öyle bir tadı var onun bu arada.
Hadi.
Güzel bir tadı da olabilir bak.
You can do it bro.
hepsini mi ısırmam gerek?
Hadi. Hayır, hepsini yiyeceksin.
Atacaksın ağzına direkt. Direkt ağzına atacaksın onu.
Emeceksin hadi. Em bakayım.
Karışık meyve de olabilir bu arada. Güzel bir şey de olabilir.
Aa,
Ha, şansına
Karışık meyve.
evet.
Haydi.
tüküreyim ya. Şimdi sıra bende mi?
Rümeysa.
Ben, sen.
Sen, ben aynen.
Tamam, çeviriyorum o zaman.
Çevir. Oha. Dur.
Ne geldi? Ya karışık... Aa, bana da aynısı geldi.
Sana da aynısı. Ya karışık meyve ya da kokmuş çorap.
Ya karışık meyve geldi ya da kokuşmuş çorap geldi. Hemen alıyorum.
Bakayım.
Şu kanka bak, aynısı.
O değil mi? Tamam.
Aynen.
Şimdiye kadar anlamadım.
Karışık meyve.
Vallahi karışık meyve geldi.
Ama şimdiye kadar anlaman gerekiyordu.
<laughs>
Yalan söylüyor.
Vallahi karışık meyve geldi.
Bana aynısı gelirse eğer. Dur. Hindistan cevizi veya çürümüş süt.
Süt geldi sana.
Hangisi? Bembeyazlar mı?
Bembeyaz, evet.
Bembeyaz olan.
Bakayım.
Şunu alıyorum.
Evet, beyaz.
Ay, iğrenç kokuyor.
Allah'ım inşallah süt gelir.
İnşallah. Kesin süt geldi bu arada. Hissediyorum.
Yarasın paşama, afiyet olsun. <laughs> Çıkartma. Çıkartmak yok.
Ne gerek yok.
Sıra sende, hadi çevir bakayım. Çıkartma, seni
Bir
Çıkarabiliyor muyuz?
izliyorum.
dakika.
Hayır, çıkartmıyoruz. Yutsun bir kere.
Bir an düşündüm.
Tamam çevir, iğrenç ya, çevir ya.
Niye? Ne oldu?
Iy.
Devam et Rümeysa, çevir.
Onu.
Aha, değişik bir şey geldi.
Ne bu? Ne?
Çevir.
Marshmallow veya Stinkbug. Dur bakayım hele.
Tam ortasına denk geldi ama.
Aa, bir daha çevir istersen. Aynen tam ortasına geldi ama bak.
Hayır hayır ya.
Tam ortasına geldi.
Bir daha çevirsin, bir daha.
Faruk bir daha çevireceğim.
Tamam hadi.
Boş yapma.
Ben buradan bakacağım. İngilizce seviyem o kadar kötü ki.
Abim low level. Ben çeviririm kardeşim, sıkıntı yok.
Sen bir elini çek.
Ya patlamış mısır geldi ya da bozuk yumurta geldi.
Ne? Bozuk yumurta.
Tamam onu yiyeyim o zaman.
Siyah şey yani, bembeyaz.
Simsiyah lan.
Bembeyaz mı?
Hayır şu bak. Beyaz, sarılı beyazlı şunlardan.
He tamam. Sarılı beyazlı.
Tamam sen çek elini ayağını.
Arkadaşlar ya kokuşmuş çorap geldi, yok.
Ya hayır şey değil.
Patlamış mısır veya bozuk yumurta.
Hepsi kusmuk kokuyor zaten.
Çünkü içinde kusmuklar var.
Bozuk yumurta ne kadar bozuk olabilir ki? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ah!
Çıkartma. Şunu bırak, çıkartma, hayır.
Hayır çıkartmak yok ki.
Çıkartmak yok, çok zorlanırsan eğer.
Sonuna kadar o yumurtayı bir daha sen çıkaracaksın.
Al ne gel, bozuk yumurta geldi, bozuk yumurta geldi.
Bu normal bir şey değil.
Afiyet olsun, şöyle bak. Çek bakayım içine iyice.
Hayır işte bak.
Başka ne vardı? Bu ne yazıyor?
Bozuk mu?
Patlamış mısır veya bozuk yumurta işte. Bizi... Aa tamam. <laughs>
O...
Aa, hayır ama gerçekten çıkarayım Allah rızası.
Hayır hayır.
Çevir Bayram, çevir sen onu al, ben bakıyorum ona.
Çeviriyorum ben. Ben şimdi çeviriyorum. Onu sen kontrol et arada sırada. Çıkartabilir o.
Rümeysa. Allah'ım var ya.
Oğlum bana da aynısı geldi ha.
Ay ye bakayım.
Siz ikiniz ne?
Bize niye hep aynı geliyor? Ya patlamış mısır geldi ya da bozuk yumurta geldi arkadaşlar.
Şu beyazlı sarılar.
Şu sarılı beyazlıdan aldım.
Tell me, what can I do?
Limon ve çimen gelecek gibi bir şey.
Patlamış mısır geldi.
Yalan söyleme.
Ah siktir
<laughs>
Yalan
ya.
Vallahi bak.
söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
<laughs> Oğlum çok şanslıyım lan.
Burnun yerinde güzel ha Faruk.
Ne bu, bir saniye.
Çikolatalı puding veya köpek maması.
Çılgıncı veya
Siyah olanlar.
Hayır siyah olanlar değil, mor
Hafif
siyah değil.
olanlar.
mor, hafif mor tarzında.
Tamam işte kahverengiler ya.
Siyah olan. Evet kahverengiler.
Evet evet, kahverengiler.
Hadi.
Allah'ım inşallah ıslak köpek maması. Hadi bakayım. Ye oğlum. <laughs> Oo.
Oo, oo Allah'ım.
<laughs> Bu arada gerçekten hiç kötü bir şey gelmedi şu ana kadar, çok şükür. Çıkartma.
Çıkarmam lazım.
Hayır.
Hayır, bana ne, o köpek mamasını yiyeceksin sen.
Ben az önce öldüm.
Hayır.
Yine de çıkarmadım.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abi hayatım yalan benim.
Yarasın aslanım, hadi bakayım, afiyet olsun. <laughs> Sıra sende, hadi bakayım çevir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya çilek geldi ya da ölmüş balık.
Ya çilek? Ha? Ben Karadenizliyim, sıkıntı olmaz.
Pembe olan.
Pembe.
Abi köpek maması. Allah'ını zaten çıkarıyor.
Hayır hayır.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bakayım.
Çok da seni etkileyen bir durum değil zaten. Öğünlerinde de yediğim bir şey.
Hayda.
Köpeklere hakaret olacak, o yüzden devam ki.
<laughs> Arkadaşlar Rümeysa'ya ya çilek geldi, strawberry çilek veya dead fish ölü balık geldi.
Evet, benimki hangisi, bu mu?
Su alabiliyor muyuz?
Hayır. Rümeysa'ya ya çilek geldi ya da ölmüş balık geldi.
Hayvan mamaları ücretsiz olsun. Hayvanların parası mı var?
Oynat bakalım.
Ufak bir kamu spotu. Prim kast.
Hadi ölü balık. Çilek geldi ya. Net yani, belli çilek geldi.
Böyle öyle olamaz.
<laughs> Böyle bir ölüm şekli yok.
Boğularak ölmüş.
Yok şey balina yutmuş onu geri çıkart.
Rümeysa yer misin artık?
Ne olur çıkarayım. Yemin ederim
Hayır.
Hayır.
köpek mermileri.
Lan köpek maması yedin.
Bak şu anda
Balık yerim balık.
Boğularak mı öldü oğlum?
<laughs> balık. <laughs> Sıra bende arkadaşlar, çeviriyorum.
Boğuluk.
Aha.
Ne?
Abi bana da aynısı geldi.
Aynı oha ama.
Yemin ederim aynısı geldi.
3 oldu bu.
<laughs> Yiyorum arkadaşlar.
Likör ya da...
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Likörü niye yazmadın?
Gerçekten bir şey değilim.
Allah'ım.
Ne zaman su içebilirim?
Çilek geldi, çilek. Yemin ederim çilek geldi.
Ya!
3 oldu, hiçbir şey yemedi.
<laughs> Vallahi çilek geldi.
Dur.
Şu an aşırı mutluyum. Gerçekten hiç acı bir tat yiyemedim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir daha Faruk ikinci defa çeviremezsin.
Hayır şey oldu. Bana da aynısı geldi bu arada.
Hadi o zaman kardeşim. Allah'ım inşallah balık çıkar. En ölüsünden hem de.
Böyle iyice dibe patmıştım böyle.
Aynen böyle.
Abi imkanı yok. İmkanı yok.
Hayır hayır hayır, yok öyle bir
Sana bu
Ne oldu?
şey.
gelmiş olamaz.
Çıkartamazsın, hayır.
Ben çok güçlü bir insan olduğum için.
Çıkartmak yok bu arada. Şey mi dostum?
Yine yangınlar yine.
Rümeysa bunu nasıl yedin?
Sıra sende, çevir bakalım.
Bence çıkarsın
Çıkartmayacaksın.
Direkt yutacak.
ya.
Hayır hayır, çıkartmayacak.
<laughs>
Gitmiyor boğazında.
Bir dakika dursana be.
Ay, ay.
Şimdi çeviriyorum.
Şimdi sıra sende, çevir bakalım.
Şeftali ya da
Kusmuk. Aha geldi, vallahi geldi.
Aha.
ben zaten çok kusan bir insanım. O yüzden bana çok koymaz. Kusmuk gelirse bir anda yutacağım abi.
Hayır, tadına bakacaksın ilk başta.
De bakacağım da yutacağım.
Tamam hadi. Şeftali geldi ya. O kadar da şanssız olamazsın. 4 kere üst üste.
Kim kustu bunu? Gerçekten çok kötü.
Abi bir şey diyeyim, bu şekeri nasıl yaptı acaba? Biri geliyor kusuyor, onu böyle sıkıştırıp bize mi getirsin biliyorlar?
Bak nasıl bir kusmuk, ben size anlatayım mı? Bak sarma yemişsin o gün. Mandalina yemişsin. Bir de baharatlı çubuk kraker yemişsin.
Yeni tahmin ediyor.
Yalanım yok, yemin ederim.
O zaman çeviriyor.
Aa.
Yok.
Gerçekten kusacağım.
Ya
Gerçek kusacağım.
Marshmallow veya Iy, böcek.
böcek. Bana şu anda marshmallow geldi ya da kokuşmuş böcek geldi.
Aynen.
Bunu mu yiyeyim? Bunu mu istiyorsun?
Ye ye.
Bak senin için bunu seçtim.
Ye aynen. Böcek ya amına.
Kötü olacağını tahmin etmiyorum. Bana hep iyi geldi şu ana kadar.
Bir tane bile kötü bir şey yemedi ya. Bir tane.
Yemin ederim marshmallow geldi abi. Bu arada aşırı şanslıyım. Gerçekten hiç kötü bir şey gelmedi bana. Ben bu kadar şanslı mıyım ya normal hayatta?
Patlamış mısır veya bozulmuş yumurta. Direkt atacağım.
Ne gelmiş? Patlamış mısır veya bozulmuş yumurta.
Patlamış mısır.
Haydi bakayım.
Nihayet.
Çevir. Bu arada arkadaşlar son tura girdik, haberiniz olsun.
Yumurta da olabilir.
Herkes beşincileri çeviriyor.
Sana da aynısı geldi. Ya kokuşmuş böcek ya da marshmallow.
Hı?
Sen ağzında bir şey mi var?
Hı hı.
İğrenç.
Yutsana.
Bir şey.
Hı hı.
Oğlum zevk mi alıyorsun bunu?
Oha.
<laughs> Aynen aynen buldum aynen. Beyaz kahverengi. Hadi.
Bu burada kaldı. Su alabilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Burada kaldı ama şekeri burada.
Bana ne?
Yo.
Tükürüğünü yut.
Devam et.
İnşallah ölürüm ben bu videoda o zaman.
Devam et. Afiyet olsun.
İnşallah temennimiz
<laughs> Sinir oldu ya, hepsini birden attı ağzına bir de.
Böcek herhalde bu.
<laughs> Artık o kadar çok kötü tad aldığı için ağzının tadı şu oldu, yok oldu birdenbire.
böceğin tadını beğendim.
Yeniyor yani.
<laughs> O zaman marshmallow'dur yani.
Bir konuşma.
Son çarkımı çeviriyorum. Hemen bakıyorum. Ya tutti frutti, ya karışık meyve ya da kokuşmuş çorap geldi.
Ya işkence ya.
Güzel bir şey gelecek hissediyorum. Hatta sen seç bunu.
Su evrenseldir.
Sonuncuyu sen seç.
Hı?
Şöyle, şunu sen seç.
Ah.
Ya kokuşmuş çorap ya da karışık meyve. Turuncu.
Pardon arkadaşlar.
Afiyet olsun. Afiyet olsun kardeşim.
Ben gerçekten kusacağım bu arada.
Arkadaşlar ürünün linkini falan bırakmayacağız çünkü sipariş etmek cidden kötü tatları var.
5'te 5 yaptım ha. <laughs>
Ne bu?
Ya doğum ya diş fırçası macunu.
Diş macunu veya doğum günü pastası.
Keşke bana o gelseydi ya.
Bu arada artık ben kötü bir şey yemek istiyorum ya. Vallahi deneyeceğim bunu videodan sonra, kötü bir tadı.
Zıkkım yani.
Diş macunu.
Macun.
Macun.
Macun mu?
Diş macunu.
Bayramın ilk videosu olması şerefini ikinize su vereceğim, bayrama vermeyeceğim. Ve bayram 3 tane birden ağzına atacak abi.
Teşekkürler.
Artık o da bizim bir hoş geldinimiz olsun bayrama.
Nasıl ya? Nasıl ya? Arkadaşlar yönetmenden <laughs> kötü bir haber aldık.
Bayram.
<laughs> Duydunuz zaten kendinizde. Ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum bu arada.
Birini sen seç, birini ben.
Neden yani?
Birini de kendi seç yani bir zahmet.
Birini de ben seçeyim ya. Üçünü aynı anda mı atacağım ağzıma?
Aynen dağıtsın. Ölsün böyle.
Oğlum yok mu peki?
Ölsün.
Şu pembelerden seç, pembelerden.
İyilik fırçası.
Tamam seçtim.
Tamam.
Bilmiyorum ama siyah seçeceğim.
At hepsini ağzına.
Bu kadar 3 tane.
Üçünü aynı anda atıyorum ağzıma şimdi.
Abi çok keyifli yiyor ya.
Oy.
Şeye ben Belgris gibi adam ya.
Abi çok kötü. Çıkartabilir miyim?
Hayır.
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 İmkanı yok, çıkartamam ben bunu.
Çıkaramaz. Çıkaramazsın.
Kusmuğun tadı bak, kusmuğu seçtim.
Biz neler yedik ya.
5'te 5 yapmanın cezası bu kanka.
Evet.
Kanka dur. Abi çok kötü.
Ben az önce kusuyordum. Bana su verilmedi be. Stüdyoda.
Çıkartabilir miyim?
Hayır çıkartamazsın.
Vallahi çok kötü.
Ben de kusacaktım.
Su ister misin?
Kendini tut.
Yut hepsini birden yut bak, su da iç üstüne.
Buraya kusmam ben. Hayır çıkartamaz.
Bu kusacak, ben gitmek istiyorum.
Ben çok kötü oldum.
<laughs> Ben videoyu terk etmek istiyorum.
Yine de çıkarmadım.
Kusmayacağım da dur.
Kıpkırmızı ol.
Kapanışı siz yapar mısınız arkadaşlar? <laughs> Ben kendimi iyi hissediyorum da.
Arkadaşlar bayramın cenazesine şahit olduğunuz için teşekkür ederim.
Buraya şey videosu. <laughs>
Abi çok kötü oldu.
Tın tın.
Ne geldi mesela?
Arkadaşlar
Birazcık bayramdan şey alalım.
şu an gerçekten konuşacak durumda değilim.
Aynen, şekerlerin tadına,
Çok kötüyüm. Yani gerçekten çok kötüyüm.
Terledi.
kusmuğun tadı bu ha.
Çok kötü geldi.
İnşallah balığın tadı gelmiştir.
Çok kötü.
Arkadaşlar bu arada bu videomuzda Just Notes'un to do listlerini kullandık.
Basic.
Aşağıdan linkten bulabilirsiniz arkadaşlar. Bahşiş.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.
Bir de ağla.
Kendinize iyi bakın. Ağla.
Çok kötü oğlum ağzımın tadı şu anda. Aşırı kötü.
Bir Fatih alırsak bayrama.
Ben kusacağım.